Bugün kaygılarınızı yatıştırıyoruz. Sizlere yaptığımız işlemler sonrasında aslında normal olan ama sizi korkutan, kaygılandıran durumlardan bahsedeceğim. İlk olarak dudak dolgusundan bahsetmek istiyorum. Dudak dolgusu yapıldıktan sonra iki üç gün boyunca ödem olacaktır. Bu normal bir süreç. Daha sonra inecek, normal haline düşecek. Hatta o ödemli hali sevip ekstradan doz yaptırmak isteyenler bile olabiliyor. Bir diğer işlem fraksiyonel lazer. Fraksiyonel lazerde kızarıklık, kabuklanma olacaktır. Yine bu da normal bir süreç ve kişiden kişiye değişecektir. beş gün ile on on beş gün arasında sürebilecek bir kabuklanmadan bahsediyoruz. Bunlar tamamen doğal, normal süreçler. Bir diğeri botoks. Botoksu biz yaptıktan sonra siz ikinci ayda mimiklerinizi aslında yapmaya başlayacaksınız. Bu normal bir şey. Çünkü botoksun etkisi dört beş ay boyunca sabit durmuyor. altı sekiz haftadan itibaren azalarak yavaş yavaş bitiyor. dört beş aya kadar sürüyor. Son olarak da enjeksiyon sonrası morluklardan bahsetmek istiyorum. Bunlar da yine normal olarak değerlendirdiğimiz süreçler. Bu morluklar görülebilir. Endişe etmenize gerek yok. Aksi bir durumda tabii ki doktorunuza başvurabilirsiniz. Peki siz işlem sonrası nelerden korkuyorsunuz? Onları bize yazabilirsiniz.